Ne kadar çok kazanırsak o kadar çok harcayacağız. Tüketim toplumuyuz.
Ben tahminimce 8 binden aşağı olmaz.
Yani bu bir tek bu Türkiye için geçerli değildir. Avrupa'da aynı.
Asgari ücret için son toplantı bugün yapılacak. Sizce asgari ücret ne kadar olacak?
Ben bir ara duydum 9350 televizyonda ama kaç lira olacağını orada oturup karar verenler bilir. Ben tahminimce 8000'den aşağı olmaz. Yukarı olur, aşağı olmaz. Tahmin üzere. Vallahi Allah yardımcısı olsun. Başka kimseye bir şey diyemem. Hayat kolay değil. Biz yurt dışından geldik. Bize göre fark etmiyor. Fakat olmayanlara Allah yardımcısı olsun.
Ortam pahalı. Yetişmiyor. Hele de kirada oturana kesinlikle yetişmiyor. Allah yardımcımız olsun yavrum. Yetmez de şimdikine verildiğine göre normal diyoruz işte. Keşke 10 lira olsa da ya pahalandırmasalar da. Keşke de o da olmasa.
Bana kalırsa asgari ücret 9.000 lira olması gerekiyor. 9.000 TL ideal çünkü sonuçta ev kiralarını falan bazen duyuyoruz yani piyasanın durumunda görüyoruz. Yani bu bir tek bu Türkiye için geçerli değildir. Avrupa'da aynı yani. Mesela buradaki bazı vatandaşlarımız, arkadaşlarımız mesela bunları bilmiyor Avrupa'yı. Şimdi Avrupa da buradan yani aşağı değildir yani. İnanın yani Avrupa buradan daha çok pahalı. Ben Fransa'dan geliyorum. Kendi işimi yaptığım için benim belirli bir maaşım yoktur. Çünkü ben kendime ufak bir şirketim var. Yani şahıs olarak çalışıyorum. Yani belli bir fiyat değil ama genelde bizim Avrupa'da 2200-2300 civarı bulunuyor. Bizim Avrupa'daki şimdi vatandaşlarımızın en büyük avantajı devlet yardımı. Bak mesela çocuk parası alıyorsun, ondan sonra devletten yani o ev kira yardımı alıyorsun. Yani bunlarla geçiniyorsun. Yani sonuçta ama bu Türkiye'de değil işte. Anam bunun Türkiye'de olmasını isterim. Gerçekten mesela diyelim örneğin bir ailede 4 çocuklu bir aileye en azından aylık çocuk başına 1000 TL ödenme yapılsa mesela bu çocuğun geleceği daha çok parlak olur. Mesela bir çocuğun karnı aç olursa beyni çalışmıyor. Yani buna inanın yani bir çocuk karnını mı düşünsün yoksa beynini mi düşünsün? Olmuyor. Yani şimdi bu şeyler bizim için biraz farklı. Ama bizim en büyük avantajımız oradaki bulunan Türk halkının en büyük avantajı devletimizin yani Avrupa'nın verdiği yani yardım. Yani yardım olmadıktan sonra yani oradaki vatandaşların geçinmesi çok zor.
8 bin lira. Yetmez ama işveren de düşünmek lazım. Ben işveren değilim, ben emekliyim ama yani 5500'den 8000 liraya işvereni ve ülkenin şartlarını da düşünmek lazım yani. Ben üstünde alıyordum, şimdi altına düşecek benim maaşım. Asgari ücrete %40, %50 zam verecek. Bana verecek %15, %20. Benim maaşım haliyle asgari ücretin altına düşecek. Doğru mu? Doğru yani. Gerçek bu.
Ülke gerçekleri.
Evet, 8 iyi bence hani. 8 olsa iyi, yeterli. Ama evi kira olanlara yetmez. Ev olanlara yeter. Öyle. Evet, zam gelmese iyi. Hani bizim ev kendimizin. Yani yetiyor. 7 milyar da yetiyor açıkçası. Bize yetiyor ama ev olmayanlara 10 milyar olsa kira veriyor. Çünkü öyle yapsın. Ev olanlara farklı olsun, olmayanlara farklı olsun bence.
Geçinebilmek için en az 8500 falan olması gerekir. Yetmez, 2 günlük o. Nedir ki 2 gün sonra tekrar aradaki makas kapanır. Ya çok zor ya. Bugün 8500 liralık bir asgari ücret en az 12.000 brüt ücret. Bu benim dediğim çıplak ücret. Bu var ya, hem işsizliği artırır hem de patronları zora sokar, işverenleri. Onun için makul bir ölçüde bir piyasanın bir oturması lazım. Oturduktan sonra ancak asgari ücret belirlenmesi lazım. Yoksa asgari ücret belirlense ne olacak ya? 2 gün sonra asgari ücret yani devede kulak kalıyor. Daha yeni çıkalı öbür asgari ücret çıkalı kaç gün oldu ki? Onun zor. Hem işsizliği artırır hem de işverene zora sokar.
7-7,5 arasında gibi tahmin ediyorum. Yani yetmeyecek, bunun sonu yok. Ne kadar çok kazanırsak o kadar çok harcayacağız. Tüketim toplumuyuz sonuçta.
Efendim, bizim insanımızın hakikaten bir Avrupalı gibi yaşama standartına ihtiyacı var mı? Var. Ama biliyorsunuz ülkemizdeki koşullarda biliyoruz, yaşam şartlarını biliyoruz. Efendime söyleyeyim. İnsanları geçindirebilecek makul bir şey olursa herkes mutlu olur. Ticaret akar, efendime söyleyeyim, herkes alışveriş yapar. Yani biraz daha böyle bir refah payına ulaşırız yani. İnşallah şöyle güzel bir şey olursa. Ama şunu talep ediyorum. Şimdi asgari ücret yapılınca market zincirleri, o üç harfli yani marketler zaten şimdiden başlamışlar zamı bindirmeye. Eğer kontrol altına alınırsa âlâ derim.
Vallahi bilmiyorum, şu duruma göre gitmez herhalde. Görüyor. Her taraf pahalı.
Asgari ücret 20 lira da olsa az. Türkiye'de emekliler dilencilik yapıyor. Daha ne soracak? Avanos'ta, Nevşehir'de dilenci yaparken, hırsızlık yaparken emekliler yakalandılar. 3500 lira emeklinin aylığı, 4000 lira ev kirası. Ne yesin emekli? Hiç oğlu kızı torunu olmasın mı? Vallahi bunu yönetenlere büyük kahrimiz var.
Yani şu anda 8,5 civarı tahminimiz de. Onu da yeteceğini zannetmiyorum. Açlık sınırı sanırım 13 bin civarında yani. Şu anda minimum 13 bin lira olması lazım. Onun haricinde asgari ücretten ziyade emeklilerin maaşlarına dikkat çekmek lazım. Yani şu anda 3500 lira en düşük emekli maaşı. 3500 lirayla kim geçinebilir, onun hesabını yapılması lazım.